En anlamlı örümcek adam hikayesi. Lawrence, Spider-Man hayranı olan genç bir siyahi çocuktur. Kendisi okul çıkışı Spider-Man şapkası ile kirli bir apartman binasına girdiğinde annesini kanepe üzerinde baygın halde bulur. Etrafında içki şişeleri ve bira kutuları vardır. Akşam yemeği istediğinde annesi ona buzdolabında olduğunu söyler. Ancak buzdolabını kontrol ettiğinde yalnızca daha fazla bira kutusu bulur. Bu nedenle Lawrence odasına gider ve bir Spider-Man kartı çıkartır. O an Spider-Man'in kendisi odasında belirir. Çocuk, Lawrence adında Spider-Man'in gizli yardımcısıdır. O ve Spider-Man konuşur. Spidey çocuğu cesaretlendirir ve ona böyle pis bir yerde yaşamayı daha dayanabilir hale getirmesinde yardımcı olur. Ertesi gün okulda çocukların kahramanları hakkında yaptıkları resimleri görüyoruz. Bazı çocuklar babalarını çizmiş. Ancak Lawrence Spider-Man çizmiştir. Daha sonra eve geldiğinde annesinin bir uyuşturucu satıcısı tarafından dövüldüğünü görür. Korkmuş ve ağlayarak odasına koşar. Spidey onu teselli etmek ve gezinmeye çıkarmaya davet etmek için tekrardan gelir. Bu sırada Lawrence'ın teyzesi bir sosyal hizmet çalışanı ile telefonda konuşur. Ancak yasa onun Lawrence'ın yanına almasına izin vermeyecek şekilde ısrarcıdır. Daha sonra Lawrence teyzesi ve erkek arkadaşı tarafından okuldan alınır ve onlara Spider-Man ile maceralarını anlatır. Ona dondurma almayı götürürler ve onu eve götürürken apartmanın önünde polis arabalarını ve ambulanslar görürler ve evin oradan iki ceset çıkartılır. 2 ay sonra Lawrence ve teyzesi daireye geri döner. Ancak ev sahibi annesinin ona borçlu olduğu parayla Lawrence'ın tüm eşyalarını satmıştır. Lawrence eski odasına girer. Eski Spider-Man kartını hepsi yıpranmış ve büzülmüş bulur. Onu alır ve Spidey tekrar odasına gelir. Lawrence artık Spidey'nin yardımcısı olamayacağını, çünkü teyzesiyle yaşamak zorunda olduğunu açıklar. Spidey bunu kabul eder. Spider-Man Lawrence'a büyük bir adam olduğunu ve büyük adamların vedalaşırken ellerini sıkması gerektiğini söyler. Bu nedenle Spider-Man eldiven ve maskesini çıkartır ve Lawrence ile el sıkışır. Görürüz ki Lawrence'ın Spider-Man'i aslında siyahi bir adamdır. Timothy Harrison, yaşıtı olan çoğu çocuktan farklıydı. 9 yaşındaki arkadaşlarının normal eğlencelerinden çoğundan zevk alsa da Tim'in onu diğerlerinden ayıran özel bir ilgisi vardı. Tim, Örümcek Adam'la ilgili her şeyi toparlardı. Bu yüzden odasının ışığını kapatıp olaysız bir gece uykusuna yata hazırlanırken Örümcek Adam Timothy'nin adını ilk kez Daily Bugle'da köşe yazarı Jacob Conover'ın yazdığı bir makalede duymuştu. Timothy'nin idolü ile ilgili gazete ve dergi makaleleriyle dolu hatıra defteri, hatta Örümcek Adam'ın ilk televizyon programlarından video görüntüleri vardı. Timothy hakkındaki gazete profili Örümcek Adam'a suçla mücadeleye nadiren ara verip bir numaralı hayranıyla yüz yüze görüşmek için ilham verdi. Ancak Örümcek Adam'ın hesaba katmadığı şey Timothy'nin bir New Yorklu ve biraz şüpheli olmaya eğilimli olduğuydu. İdolü ile tanıştığı için kendinden geçen Tim, ziyaretçisine hatıra defteri koleksiyonunu gösterdi. Örümcek Adam'ın kariyerinin başlangıcına kadar uzanan gazete makalelerini gözden geçirdiler ve Örümcek Adam'ın güçlerini tam olarak nasıl kazandığını tartıştılar. Spidey en büyük hayranını ağ Nasıl çalıştığına dair eğitim bile verdi. Ancak Tim meraklı bir çocuktu ve hayatta bir kez eline geçecek olan bu fırsatı kaçırmak istemiyordu. Örümcek Adam'a tam olarak neden şöhret ve servet dolu hayatını bırakıp suçla savaşmaya başladığını sordu ve şaşırtıcı bir şekilde Örümcek Adam genç adama karşı dürüst davrandı. Ona durdurmayı başaramadığı hırsızdan ve o adamın kendisine çok yakın olan birini nasıl öldürdüğünden bahsetti. Timothy bir şekilde onu anladı ve geçmişindeki hatalar için kahramanı suçlayamadı. Tim Örümcek Adam'a bir keresinde soyguncuların Örümcek Adam'ı ateş edip ıskalaması üzerine bir bankanın duvarından çıkardığı mermileri gösterdi. Çok geçmeden Örümcek Adam saatin ne kadar geç olduğunu fark etti. Bu yüzden çocuğu yatırdı ve çıkış yapmak için pencereye doğru yürüdü. Ancak Örümcek Adam tam ayrılmak üzereyken Tim kahramandan son bir iyilik istedi. Örümcek Adam'dan maskesini çıkartıp ona gerçek yüzünü göstermesini istedi. Ve onu şaşırtan bir şekilde Örümcek Adam tam da bunu yaptı. Örümcek Adam çocuğa gerçek adının Peter Parker olduğunu, Daily Bugle için fotoğrafçılık yaptığını ve az önce göz gezdirdikleri makalelerdeki resmin çoğunu kendisi çektiğini söyledi. Kahramanın kendisine duyduğu güven karşısında hayrete düşen genç Tim gizlilik yemini etti ve ayrılmadan önce Örümcek Adam'a, yani Peter Parker'a sarıldı. Örümcek Adam birkaç ağ ipi attı ve sonra çocuğun penceresinden dışarı çıktı. Bir saniye sonra Örümcek Adam yakındaki bir duvarda durdu ve kendini toparlamak için bir an bekledi. Çünkü Tim Harrison yaşıtlarından farklıydı. Tim'e lösemi teşhisi konulmuştu ve sadece birkaç haftalık ömrü kalmıştı.